Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu dersimizde size canlılarda enerji dönüşümlerini yani A T P'yi anlatacağım. Sonra fotosentezi anlatacağım. Fotosentezini etki eden etmenleri anlatacağım. Fotosentez tepkimelerini anlatacağım. Kemosentezi anlatacağım ve dersi bitireceğim. Ufak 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 parça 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 gideceğiz ama parçadan bütünü birleştireceğiz. Kitaba ait P D F'i videonun altına, daha doğrusu konuya ait P D F'i videonun altına bırakacağım. Kitabı arka plana koydum ama ön planda da göreceğiniz o kitap bu. Yine kitabın linkini de sizler için bırakacağım arkadaşlar. Almak isteyen alır, almak istemeyen kendi bilir. Canı sağ olsun. Abone olsanız da, destek yorum atsanız da benim için yeterli arkadaşlar. Ama eğer destek olursanız e, çok ama çok sevinirim dedikten sonra hiç vaktinizi almak istemiyorum. Artık e, Ocak ayının ilk günün, ikinci günündeyiz. Bugün ayın ikisi, yanlış söyledim. E, ikinci günündeyiz arkadaşlar ve bugün itibariyle artık e, yavaş yavaş ortalama on gün içerisinde A Y T'yi bitirmiş olacağız ve çok mükemmel altı günde bitireceğiniz bir T Y T kampı yapacağım. Bütün P D F'leri ücretsiz olarak paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Hem tüm halinde hem parça parça halinde. Ne yapıyoruz? Şimdiden hemen dersimize geçiyoruz. Başlayalım. Şimdi canlılarda enerji dönüşümleri, canlılarda enerji denildiğinde her zaman aklımıza enerji denildiğinde gelen o üç harf var. A T P, adenozin trifosfat dediğimiz eleman aklımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi şu mikrofonu şöyle hafif. Şimdi canlılar yaşamlarını sürdürebilmeleri için enerjiye ihtiyaçları var. Peki canlılar enerji ihtiyaçlarını nereden karşılıyorlar? Öncelikle bir besin almaları lazım. Canlılar besinleri alıyorlar ve aldıkları besinleri oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermantasyon ya da hiç önemli değil, kimyasal bağ enerjisine yani A T P'ye çeviriyorlar ve buradan da enerji üretiyorlar kendileri için. Yani A T P'ye besin dönüştürülüyor ve burada da enerji elde ediliyor. Ama canlıların arkadaşlar bu A T P falan filan işte bunlar dışında ve kemosentez yapan canlılar dışında esas enerji kaynağı kimdir? Güneştir. Bunu unutmuyoruz. Şimdi canlıların enerji dönüşüm faaliyetlerine biz bakacak olursak bakın şimdi güneş enerjisi fotosentezle birlikte neye dönüştürülmüş? Kimyasal bağ enerjisi dediğimiz neye dönüştürülmüş? A T P'ye. A T P ise organik besin üretilmiş. A T P ile bir dehidrasyon sentezi neyse işte bu gerçekleştirilmiş. Sonra o organik besin oksijenli solunum, oksijensiz solunum ya da fermantasyonla tekrardan bir A T P üretimi gerçekleşmiş ve bu üretilen A T P'yi biyokimyasal olaylar ya da biyosentez tepkimeleri dediğimiz E, kimyasal olaylarda hücre içerisinde gerçekleşen e, kimyasal olaylarda kullanılıyor. Bu sinirsel iletim olabilir. Bu ne bileyim bir hücrenin içerisindeki protein sentezi olabilir. Ne bileyim işte bir maltoz sentezi olabilir ya da bir glikojen sentezi olabilir gibi düşünebilirsiniz. dokuzuncu sınıfın ilk ünitesi olan canlıların karakteristik özellikleri ya da diğer adıyla canlıların ortak özellikleri konusunda biz metabolizma diye bir şey gördük. Metabolizma neydi? Canlı vücudundaki ya da canlı hücresindeki e, ana yapım ve yıkım tepkimelerine biz metabolizma diyorduk. Ve yapım ve yıkım tepkimelerini de kardeşim ben ikiye ayırıyordum. Bir anabolizma, yani canlıdaki yapım olaylarına verdiğimiz isim. İki ise katabolizma, yani canlıdaki yıkım olaylarına verdiğimiz isim arkadaşım. Şimdi yapım olaylarına bakacak olursak yapım olaylarında kesinlikle A T P harcanır ve basit moleküller kompleks moleküllere dönüştürülüyor. Örnek olarak da fotosentez, protein sentezi, nişasta sentezi, ne bileyim glikojen sentezi, maltoz sentezi, bunlar örnek olarak verilebilir. Peki yıkım olayları ne? O da tam tersi. Kompleks bir organik molekülü basit organik moleküle çevirmektir arkadaşlar. Ve kesinlikle katabolizma esnasında A T P harcanmaz. Tamam mı? Şimdi anabolizmada A T P harcanıyor ama katabolizmada A T P harcanması gibi bir durum söz konusu değil. Bu bir. İkincisi ise fermantasyon, oksijenli solunum veya oksijensiz solunum örnek olarak verilebilir. Neden? Çünkü burada kardeşim kompleks bir maddeyi basit bir maddeye çevirme işlemi gerçekleşiyor. Geldim enerji gerektiren ele-, e, eylemlere. Enerji gerektiren eylemlere biz endergonik tepkimeler adını veriyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Enerji gerektiren eylemlere biz endergonik tepkimeler adını veriyoruz. Tamam mı? Bir de enerjiyi açığa çıkaran tepkimelere biz egzergonik tepkimeler diyoruz. Yani kardeşim diyor ki enerji harcadığın tepkimeler endergoniktir. Enerjiyi ürettiğin tepkimeler ise egzergonik tepkimeler olarak kar-, tepkimeler olarak karşına çıkacak diyor. Şimdi egzergonik tepkimeler, yani arkadaşlar ener-, enerji üretilen tepkimelere bakıyoruz. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermantasyon A T P'nin üretildiği tepkimelerdir arkadaşlar. A T P'nin tüketildiği tepkimeler ise biyosentez tepkimeleri, aktif taşıma, sinirsel iletim, fiziksel hareket veya kas faaliyetleri ise sonunda A T P'nin tekrardan harcanarak A D P'ye dönüştüğü tepkimeler olarak karşımıza çıkacak. Peki Kim arkadaşım bu A T P? Yani bu A T P'yi dediğim gibi biz dokuzuncu sınıfın ilk ünitesinden tanıyoruz aslında az çok. A T P dediğimiz tüm canlılarda sentezlenir. Her canlıda sentezlenme mekanizması farklı olabilir ama bütün canlılarda A T P sentezlemek ortaktır arkadaşlar. Sentezlenilen A T P'yi tüketmek işte o da yine ortaktır. A T P hücre içinde depolanmaz, hücreden hücreye de aktarılmaz arkadaşlar. Mikrofonu biraz daha mı düzeltsem şöyle daha mı iyi? Bu niye gidiyor? Evet, niye gidiyor? Ben size söyleyeyim mi? Çünkü Alyoş Toş oynamıştı bunu. Alyoş Toş benim yeğenim. Canikom. Alyoş Toş oynamıştı, o yüzden kayıyor. Şimdi kaymayacaktır diye düşünüyorum. Evet. Şimdi A T P hücre içinde tüketilir, üretilir ve hücre içinde de harcanır. Peki nerelerde A T P üretilir? Sitoplazma üreti-, sitoplazmada üretilir. Özellikle de prokaryot canlılar için söylüyoruz bunu. Mitokondride ve kloroplastta A T P üretimi gerçekleşen yerlerdir. Ee, A T P'nin üretilmesine biz fosforilasyon adını veriyoruz. Tekrar ediyorum. A T P'nin üretilmesine biz fosforilasyon adını veriyoruz. A T P'nin tüketilmesine ise başına D harfi koyuyorsunuz. Defosforilasyon adını veriyoruz. Bakın üretilmesi fosforilasyon, tüketilmesi ise defosforilasyon adını veriyoruz. A T P yalnızca canlı hücrelerde üretilir ve canlı hücrelerde harcanır. Hücre dışında gerçekleşen bu hidroliz tepkimeleri esnasında A T P harcanması söz konusu değildir sevgili arkadaşlar. Ben şöyle bir A T P'nin yapısına bakmak istiyorum ilk önce. Bakın A T P'nin yapısına baktığımda ben arkadaşlar, bakın burada adenini gördünüz mü? Gördük hocam. Adenin organik bazı bulunur A T P'nin yapısında. Şeker olarak da bakın beş karbonlu riboz şekeri bulunuyor. Riboz şekeri bir yerde daha bulunuyordu. Neresiydi biliyor musunuz? Ben söylüyorum, R N A'nın yapısında bulunuyor. Ve A T P'nin yapısında D N A'dan ve R N A'dan farklı olarak üç tane de arkadaşlar fosfat bulunuyor. Bakın adenin bazı ile riboz şekeri arasında bir bağ var, gördünüz mü? Bu bir glikozit bağıdır. Şeker ile fosfat arasındaki bağı gördünüz mü? Bu da ester bağıdır arkadaşlar. Ve e, fosfatlar arasında bakın iki tane bağ var. Buna da fosfat bağı demişiz. Fakat fosfat bağı dışında bu bağları arkadaşlar bir de yüksek enerjili fosfat bağı olarak karşınıza çıkabilir. Adenin ve riboz şekerinin birlikte oluşturduğu yapıya biz adenozin, adenin riboz şekeri artı bir tane fosfatın olduğu yapıya biz adenozin monofosfat yani A M P, adenin riboz şekeri ve iki fosfatlı yapıya biz A D P yani adenozin difosfat, adenin fosfat ve üç fosfat ve bir şekerin oluşturduğu yapıya da A T P yani adenozin trifosfat adını vereceğiz. Şimdi şurada bakın A T P'nin yapısında adenin organik bazı var. Net bir şekilde var. Bakın guanindir, sitozindir, timindir, urasildir bunlar kesinlikle yok. A T P'nin yapısında sadece sevgili arkadaşlar ne varmış? Adenin organik bazı. Riboz şekeri var ve bir de üç tane fosfat bulunuyor. Bakın A D P'ye inorganik fosfat eklenilmesiyle A T P üretilir. Yani fosforilasyon. A T P'de tekrar hidroliz edilmesi ise defosforilasyon olarak karşımıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar bizim üç çeşit fosforilasyon çeşidimiz var. Şimdi biz bu fosforilasyon çeşitlerine bakacak olursak birincisi fotofosforilasyon. Bakın foto kelimesinden aslında çıkarmak ve anlamak çok kolay. Fotosentezle üretilen fosforilasyon kardeşim. Bu fotofosforila yani bu fosforilasyon çeşidini sadece fotosentez yapanlar yapar. İki, substrat düzeyde fosforilasyon. Bak şimdi substrat düzeyde fosforilasyonun yanına bir tane yıldız attım. Gördünüz mü? Bu bir tane attığım yıldız şu demek kardeşim. Substrat düzeyde üretilen fosforilasyon, yani aslında kısaltmasına biz bunun S D F diyoruz. Bütün canlılarda ortaktır S D F. Tüm canlılarda görülür. Tüm canlılarda substrat düzeyde fosforilasyonu glikoliz evresinde gerçekleşir ve yine tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşir. Buraya kadar ortak arkadaşlar hepsi. Geldim oksidatif fosforilasyon. Kardeşim oksidatif fosforilasyon diye bahsettiği şey oksijenli solunum sonucunda ürettiğim fosforilasyondan bahsediyor sana. Yani diyor ki bu fosforilasyon biçimini oksijenli solunum yapanlar yapar, gerisi işine baksın diyor. Şimdi substrat düzeyde fosforilasyonla başlıyoruz. Substrat düzeyde fosforilasyonda arkadaşlar, yani bizim bu S D F diye nitelendirdiğimiz e, fosforilasyon çeşidinde oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermantasyon yapan tüm canlılarda S D F gerçekleşir. Ve tüm canlılarda bakın az önce söyledim sitoplazmada olur kardeşim. Bütün canlılarda ortak mı? E, ortak hocam. Tamam, çok iyi. Bütün canlılarda sitoplazmada mı? Evet hocam, sitoplazmada. O zaman kardeşim bütün canlılarda sitoplazmada, bütün canlılarda ortaksa o zaman burada substrat düzeyde fosforilasyonu gerçekleştiren canlıların kullandığı enzimler de ortaktır. Bitti. Substrat düzeyde fosforilasyonda E T S ve oksijen olmadan gerçekleşir arkadaşlar. Glikoliz ve Krebs evresinde substrat düzeyde fosforilasyonla enerji üretimi gerçekleşir ki bunu enerji üretim kısmında göreceğiz. Hücresel solunum dediğimiz o bölümde göreceğiz arkadaşlar. Geldim oksidatif düzeyde fosforilasyon. Burada da diyor ki organik moleküllerin yıkılması ya da İnorganik moleküllerin oksitlenmesiyle meydana gelir. Harika. Böylece açığa çıkan elektronlar E T S'de aktarılır ve yükseltgenme, indirgenme tepkimelerinin sonunda A T P üretimi gerçekleşir. Kemosentez yapan canlılarda inorganik maddeleri oksitleyerek A T P ürettikleri, yani buna da oksidatif yolla üretilen A T P deniyor. Çünkü kardeşim oksijenle parçalıyor ya da oksijenle fermente mi ediyor denilir. Oksijenle eritiyor deyin, ne yapıyorsanız yapın ama biyolojide biz buna oksitleme işlemi diyoruz ve böylece enerji üretimi gerçekleşiyor. Oksijenli, daha doğrusu oksidatif fosforilasyon prokaryot canlılarda sadece sitoplazmada görülür. Burası benim için çok elzem. Ama ökaryotlarda, mitokondride de gerçekleşiyor diyoruz. Geldim fotofosforilasyon, fotosenteze geçmesin, şöyle kalsın. Klorofil pigmentinin A D P'ye molekül bağlanması. Bak arkadaşım, A D P'ye fosfat bağlanması ile ne üretiliyormuş? Bakın A T P üretiliyor. Ve sadece fotoototrof canlılar e, fotofosforilasyon yöntemiyle A T P üretebilirler. E, foto, fotofosforilasyon demek e, ototrof canlıların fotosentez yöntemiyle üretmesidir. Kloroplast organelinde fotofosforilasyon ile A T P üretilir ve üretilen A T P sadece fotosentez için kullanılır. Yani kloroplast, ben bir A T P ürettim, protein sentezi yapılıyormuş, ben biraz oraya göndereyim diye bir şey yok. Fotosentez e, kloroplastta üretilen A T P yine fotosentez için sadece kullanılıyor. Onun dışında herhangi bir eylem için kullanılmıyor arkadaşlar. A T P kloroplast dışına çıkamaz, farklı bir metabolik olayda da harcalanamaz, harcanamaz. Yani diyor ki kardeşim, mitokondrinin ürettiği A T P'yi kloroplast kullanmayacak. Bu kadar basit. Kloroplast dışındaki organeller kullanabilir. Kloroplastın ürettiği A T P'yi de sadece kloroplast kullanır. Hiçbir organik, e, hiçbir organel, hiçbir biyokimyasal olayda fotosentez hariç kullanılmaz diyoruz. Ve böylece bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım verimli bir ders olmuştur. Abone olursanız, bana destek olursanız hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Ee, yine P D F'i videonun altına bırakacağım. Kitabımın linkini de videonun altına bırakacağım. Hoşça kalın, biyosentezde kalın. Dertleriniz değil, netleriniz artsın arkadaşlar.